Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur taraftarın desteğiyle üst lige çıkacaklarını belirtti.
Ben takımı durumunu izah ettim. Hedefimizin ne olduğunu, nereye gideceğimizi. Biz yönetim olarak bu takımın başarıya gitmesi için elimizden gelen her şeyi biz yaptık. Ve bundan sonra da devam edeceğiz. Şimdi bu birinci bir kısmı. Bir kısmı taraftar kısmı. Burası da önemli. Bakın burası da çok önemli. Taraftarsız hiçbir takım başarıya gidemez. Taraftarı takımının yanında olması lazım. Bu el birliğiyle olacak. Ben bunları çok yaşadım. Bilhassa sizler de hatırlarsınız. Bizim ikinci ligden birinci lige bir çıkışımız vardır. Sezonun başında 50-60 taraftarımız vardı. Seyircimiz geliyordu. Taraftar değil mi? Seyircimiz geliyordu. Sezon sonuna doğru stadı full yaptık. Dışarıda insanlar kalmıştı. Ben bunu yaşadım. Ben bunu gene inşallah yaşayacağız ama bunu sona bırakmayalım. Bunu gelelim ilk günden başlayalım. Hep beraber bu takımı yukarıya atalım. Biz bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani bütün çalışmalarımızı yaptık. Yapacağız da, destek de veriyoruz. Onların da artık destek çıkmaları lazım. Eğer Ordu'da bu takım bir üst ligde görülmek isteniyorsa bu maçlara gelinmesi lazım ve seyredilmesi lazım, destek verilmesi lazım.
Orduspor 1967 Cumartesi günü oynayacağı Sultanbeyli Belediyespor maçının taktiğini çalıştı.
Orduspor 1967 3. Lig 4. grubun ilk haftasında Sultanbeyli Belediyespor'u konuk edecek. Mor Beyazlar İstanbul ekibini mağlup ederek sezona moralli başlamak istiyor. Orduspor 1967 Sultanbeyli Belediyespor maçı cumartesi saat 19'da Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Mor Beyazlar bu maçla birlikte Ordu taraftarının önünde sezonu açacak. Mücadelenin bilet fiyatları da yönetim tarafından açıklandı. Doğu 30, kapalı VIP 50, Gold 70 Türk Lirası olarak belirlendi. Orduspor 1967 Sultanbeyli Belediyespor maçının biletleri kulüp binası önünde satışa da çıktı.
Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar ile Fatsa Belediyespor Kulüp Başkanı Üzeyir Erdoğan, Fatsa Belediyespor'un antrenmanlarını ziyaret etti.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grubun ilk haftasında Karaköprü Belediyespor'u konuk edecek. Ordu ekibi bu maçın hazırlıklarını sürdürürken antrenmanı Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar ve Fatsa Belediyespor Kulübü Başkanı Üzeyir Erdoğan ziyaret etti.
Zor ekonomik şartlarda bu ligde playoff oynamak kadar takımın ligde kalması da, ligde tutunması da aynı derecede başarılı sayılabilecek bir durumda. Çok katı imkanlarla takımımız ligde kaldı. Bu yıl Üzeyir Başkanımız takıma sağlamış olduğu kaynaklar ve bütçeyle beraber yeni yönetimde ikinci lig hedefi koydular. İnşallah biz de destekçileriyiz. Yönetimde, başkanımız da gece gündüz demeden her mesaisini Fatsa Belediyespor'a harcıyorlar. İnşallah sezon boyunca çok keyifli maçlara ev sahipliği yapacak bu stadımız. Fatsa Belediyespor'umuzun uzun yıllardır hasreti olan ikinci lig yolundaki bu güzel sezonda ben tüm takımımıza başarılar diliyorum. Gece gündüz işinden, gücünden, ailesinden mesaisini ayırarak burada mesai veren tüm yönetim kurulu üyelerine ve başta başkanımıza da ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum.
Evet, ilk maçın heyecanı ve coşkusu tüm Fatsa'da da bizde de yönetim olarak futbolcularımızda da gözüküyor. Sosyal medyadan da takip ediyorsunuz. Takımımız iddialı bir takım kurduk. Ligde inşallah ikinci lige atlayacağız dedik. Hedefimiz ikinci lig dedik. Takımımıza şimdiden başarılar diliyorum. Takımımız antrenmanlarını yakından takip ediyoruz. Çok hırslı ve çok iddialı. Hocamıza, takımımıza güveniyoruz. İnşallah Fatsa'da tek yürek olacak. Cumartesi günü bizleri yalnız bırakmayacağını düşünüyorum. Fatsa Belediyespor taraftarları, spor severlerin hepsini de bu stadımıza, bu coşkulu ilk maçımıza herkesi bekliyoruz.
Fatsa Belediyespor'da teknik direktör Murat Parlak her maça kazanmak için çıkacaklarını söyledi.
Bu lige kesinlikle hazırız. Bu ligin ilk altısında içinde olacağımıza eminim. Hiçbir şüphem yok bunun. O ilk altının içerisinde neresi olur? 1 mi olur, 3 mü olur, 5 mi olur? Bunu futbolun içindeki dinamikler belirleyecek. O günkü performansımız, hakem kararları ama biz sezon boyunca bu playoff'un içinde olmak istiyoruz. Orada kalmak istiyoruz. Mümkünse en tepede olmak istiyoruz. Sezon başından beri söylüyorum şimdiden. Her maçımızı kazanmak için oynayacağız. Her yerde dik oynayacağız. Kimseye eyvallah etmeyeceğiz. Burada gerçekten Fatsa'yı çok iyi temsil edecek bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Görüyorum da bunu antrenmanlarda da, kampta da bunu fazlasıyla gördük ama her şey sahada belli olur. Er meydanı sahadır. Sahada göreceğiz. Kim iyiymiş, kim çok para harcamış, kim daha iyi takılmış hep beraber göreceğiz. Burada ama Fatsa ruhunu taşıyan, sahaya yansıtan bir takım olacağından kimse şüphe etmesin.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.